Türkiye'nin doğal zenginliğini ve kültürel mirasını yansıtan bu özel hayvanlar, gerçekten de ülkemizin sevimli dostları unvanını sonuna kadar hak ediyor. Sivas Kangal Köpeği. Anadolu'nun kadim çoban köpeği, güçlü fiziği ve sadık karakteriyle tanınan Sivas Kangal Köpeği, sadece bir evcil hayvan değil, aynı zamanda bir koruyucu sembolüdür. Sivas'ın çetin coğrafyasında sürülere, kurt ve ayı gibi yırtıcılara karşı kalkan olan kangallar, insanla olan bağında ise şaşırtıcı bir uysallık ve zeka sergiler. Onların heybetli duruşu sadece bir güç gösterisi değil, aynı zamanda ait olduğu topraklara duyduğu derin bağlılığın ve cesaretin de bir yansımasıdır. Van kedisi. Türkiye'nin inci tanesi, bembeyaz tüyleri, farklı renkteki gözleri ve en dikkat çekici özelliği olan yüzmeyi seven yapısıyla Van kedisi, dünyaya nam salmış ender kedi ırklarından biridir. İpeksi tüyleri ve zarif bir kuyruğa sahip olan Van kedisinin bir gözünün kehribar, diğerinin ise mavi olması bu kedileri daha da benzersiz kılar. Ankara Tiftik Keçisi. Ankara'nın simgelerinden olan Ankara Tiftik Keçisi, değerli ve parlak yünüyle ünlüdür. Bu yün, dünyanın en kaliteli ve lüks tekstil ürünlerinde kullanılır. Bu keçiler sadece ekonomik bir değer taşımakla kalmaz. Aynı zamanda Türkiye'nin hayvancılık tarihi için de önemli bir yere sahiptir. Ankara kedisi. Uzun ipeksi tüyleri, zarif yapısı ve genellikle bembeyaz renkleriyle bilinir. Asil duruşları ve cana yakın tavırlarıyla bilinen bu kediler, geçmişten günümüze asaletin ve zarafetin sembolü olarak görülmüştür.
Caretta caretta, deniz kaplumbağası. Türkiye'nin Akdeniz ve Ege kıyıları milyonlarca yıldır okyanusları arşınlayan Caretta carettaların yuvasıdır. Binlerce kilometre yol kat ederek dünyaya geldikleri aynı kumsallara yumurta bırakmaya geri dönen bu deniz kaplumbağaları, doğanın mucizevi döngüsünün en önemli temsilcilerindendir. Koruma altındaki bu sevimli canlılar, nesillerinin devamı için insanlığın gösterdiği çabanın ve doğa sevgisinin de bir sembolü haline gelmiştir. Akdeniz foku. Dünyanın en nadir memelilerinden biri olan Akdeniz foku, Türkiye'nin ıssız koylarında, mağaralarda ve kayalık kıyılarda yaşamını sürdüren gizemli bir deniz canlısıdır. Yalnızlıkları ve utangaçlıklarıyla bilinen bu sevimli dostlar, Akdeniz ekosisteminin hassas dengesini koruyan önemli türlerden biridir. Onların varlığı, temiz denizlere ve bozulmamış kıyılara olan ihtiyacımızın bir hatırlatıcısıdır.